Kendi ülkesindeki bir kararı imzalamaktan aciz, aciz içinde bir adam. Kalkmış dünya siyaset tarihinde rol almak istiyor. Sen kimsin rol alacaksın? Sen kıvırtıyorsun. Evet, Saddam'ın idam kararını imzala, yürürlüğe sok. Bir dik duruş sergile. Bir cumhurbaşkanına yakışan bir şey sergile. Eğer öldürmeyecek değilseniz yarın senden de hesap sorulur. Niye o zaman <coughs> imzalamadın o kağıdı derler. Ölümü hak etmediyse niye imzalamadın o kağıdı derler. Biz de dik durmadık. O Talabani'ye kırmızı pasaport verdik. <coughs> Kaypak, ikiyüzlü bir adam. İşte diyorum ya, Talabani adı geçince aklıma o atasözü geliyor. Yavşak büyür, bit olur, enik büyür, it olur. Aynısı. Cuk diye oturan bir atasözü. Ve bu adama biz kırmızı pasaport verdik. Adam da uzatmadan Türkiye gibi bir devlete dil uzatıyor. Ya sen önce bir önüne gelen kağıdı imzala be.